Merhaba Nazım.
Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Harikayım hocam. Ne konuşuyoruz bu hafta?
Yine inanılmaz saçma fikirlerinde karşıma çıkmadın mı?
Hocam diyorum ki bu hafta ses üzerine konuşalım.
<laughs> Güzel, teklif senden.
Benim için en gereksiz şey. Olmasa da olur.
Ama şimdi başta gerçekten böyle düşünüyordun, hatırlıyor musun?
Sinemanın doğuşunda ses yoktu değil mi?
Yoktu.
Çok kıymetli bir şey olsa adamlar herhalde o zaman koyarlardı bunu.
Ama piyano çalıyorlardı.
Ama müzik başka, ses başka.
Sana bir hikaye anlatayım. Bir adam varmış, sinema okulu kurmuş.
Daha başlamadan tanıdık geliyor.
Buna bir hoca gelmiş. Demiş ki hoca bize <laughs> kulaklık lazım demiş. Bu da gitmiş, hocam demiş kulaklığı hallettim. <laughs> Sonra kırk dokuz liraya aldığı kulaklıkla hocanın karşısına çıkmış. <laughs>
O dönem demek ki en kaliteli kulaklık o muymuş, neymiş?
Sene bin dokuz yüz altmış iki tabii. Ses filmi daha profesyonel gösteriyor aslında. Çünkü görüntüyü üç aşağı beş yukarı iyi bir kamera aldın mı herkes yapıyor. Aptal da değilsen. Ama ses öyle değil. Daha fazla çaba istiyor. Bir de ses sanki böyle kendi kendine olacakmış gibi bir anlayış var ya yani. Çekil yani. Farkında mısın yani? Herkes hep kameraları konuşuyor devamlı.
Hı hı.
Ama hiç ses ekipmanını konuşan yok.
Muhteşem bir film yakalıyorum böyle. O kadar güzel görüntüler, sesi mahvetmişler. Patlıyor, çatlıyor, ne izleyesiniz kalıyor, bitiyor gidiyor.
Bu meseleyi bugün çözelim. Ses ve renkle ilgili aslında bütün görüntü işleriyle ilgili en temel sorun ne yaptığını görememek. Yani bizim burada yaşadığımız problemler de ondan kaynaklanıyor. Diyorlar ya renk tutmuyor işte ses bu hafta değişik falan filan. Tüketici sınıfı ekipman kırk dokuz liraya aldığın kulaklıkla çektiğin şeyi duyamıyorsun aslında. O sana ne veriyorsa onu duyuyorsun. E ona göre yaptığın zaman da olmuyor. Yani bütün ekipmanların referans olması lazım. Ne demek referans? Tabii o da biraz subjektif bir şey aslında ama düz vermesi lazım. Ne demek düz vermek?
Flat, yani şeyler, efe, efektlerden arınmış halde.
Flat mi? Tamam o zaman. Evet.
Baslardan, tizlerden.
E, bunu anlamak için şuna girelim. Frekans ne demek? Türkçe'de çok kullanılır. Sana frekansım tuttu falan vardır ya.
Ses dalgasıyla mı alakalı bir şey? Yani havada süzülen sesin,
<laughs> Süzülüyor.
ses havada süzülmez mi?
Doğru.
Öyle bir şey, onun yaydığı tını.
Frekansım tutmadı sende. Frekans tekrar demek. Yani ben bir ses çıkardığım zaman havayı titreştiriyorum ya. Dediğin gibi havada aslında dalgalanmalar yaratıyorum. O dalgalanmalar ne oluyor? Sıkıştırıyorum havayı. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığı için de arkasında bir boşluk oluşuyor. Yukarı aşağı, yani denizdeki dalgalar gibi. Şimdi bu dalgaların saniyedeki iniş çıkışına frekans deniyor. Yani ben ne kadar hızlı titretirsem o kadar yüksek frekanslı, yani oluyor. Ne kadar bas az titretirsem o kadar bas oluyor. O oluyor. İnsan yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasını duyuyor. Saniyede yirmi salınım ve saniyede yirmi bin salınım. Tabii her insan bunu duyamıyor. Ama ideali bu. yirmi yirmi bin. Senin aldığın kulaklık, yani kırk dokuz liralık kulaklık veremiyor onu. Yani atıyorum diyelim ki elli hertz ile işte on iki bin hertz'i veriyor. Dolayısıyla sen duyamıyorsun diğer şeyleri. Daha da kötüsü düz cevap vermiyor. Yani diyelim ki basları daha fazla duyururken tizlerde daha az duyuruyor. İnsanlar müzik dinlerken genellikle Tizlerin, basların fazla olmasını severler. Yani o müziği daha bright deniyor İngilizce. Parlak gösteriyor. Daha güzelmiş gibi gösteriyor. Fakat bizim işleri yapmak için hiç uygun değil çünkü evet, o bir yorum.
Yanıltıyor.
Yani o senin duyduğun şey o speaker'ın yorumu. Onun için bu sektörde kullanılan bütün kulaklıklar aslında ekranlar için de aynı şey geçerli. Televizyonlar da hep yorum yapıyor sana. Yorumdan arındırılmış, yani düz cevap veren, İngilizce deyimle flat cevap veren şeylere ihtiyaç var. E bunlar da pahalı oluyor. <laughs> Ne yapalım yani?
Teknoloji mağazalarında iki bin liraya falan müzik kulaklıkları var. Gidip onları almıyoruz değil mi?
Aslında speklerine bakmak, spec, specification'larına bakmak lazım. Yani kaç hertzle kaç hertz'i veriyor.
Bende var çünkü bir tane, kulağımdan atlayacak artık böyle. Öyle bir bas vuruyor ki.
Ya onlar bas optimizedir.
Ve çok bir buçuk falan vermiştim o kulaklığa.
İşte düşün Veysi Bey. Senin çalışanın <laughs> bin beş yüz liraya alıyor.
Adamın fuzuli para harcamadığı bir yer yok yani. Ben o hertz meselesini duyduktan sonra artık
Artık inandım. Her şey kötü olabilir. Kötü kamerayla çekebilirsin ki Dogma'da öyle yapıyorlardı işte. D V ile çekiyorlardı. Ama sesi öyle çekmiyorlardı.
o zaman siz şunu mu diyorsunuz? Alexa alma, beş D ile çek ama ses ekipmanın kaliteli olsun.
Aynen öyle diyorum.
İlk defa katılıyorum.
Nazım sen buna
Programımız son <laughs> nihayete erdi sayın seyirciler. Çünkü Nazım bize ilk defa katıldı. Güzel oldu bütün bu haftalar boyunca.
Bir app buldum telefonda. Sizi uyutan, rüyaya daldıran, frekanslar çıkartan bir program bu.
<laughs> İnanıyorsun buna yani.
Hocam bir şey gönderiyor böyle, beş hertz diyorsunuz. Tık tık tık. Sadece onu duyuyorsunuz.
Geliyor Nazım.
Vallahi bak telefon yanımda açar gösteririm.
<laughs> Olmaz öyle saçma şey.
Vallahi
Oradaki sorun şu. Telefonun speaker'ı verebiliyor mu altı hertz'i? Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu.
öğrencilerin en çok sorduğu şey, abi bir sahne çekiyorum, kamera yirmi metre ileride, iki tane de oyuncu var, derenin kenarında duruyor. Nasıl alacağız biz bunların sesini?
Doğru. Bravo. Bravo Nazım. Bravo Nazım. Bugün aklın çalışmaya başladı. Galiba yemek yedin. Bu güzel bir soru. Temel mantık şu sinemada: diyaloğu çekmek. Başka hiçbir şeyi çekmek istemiyorsun. Arkada müzik çalıyormuş, yok ezan var, işte ortam araba seslerini alayım falan filan diye bir çaba yok. Sadece diyaloğu almak istiyorsun. Neden?
En kıymetlisi o da o yüzden. Diğerlerini her türlü bir başka yerlerde de çözebilirsiniz.
Bravo Nazım! Diğer bütün sesler sonradan yaratılabilir, kaydedilebilir, bir daha ekip yollarsın veya hazır stok C D'lerden bulursun. Ama diyalog performansın bir parçası ya. O diyaloğu aynı şekilde, aynı hızda, aynı tonlamayla bir daha söylemesi imkansıza çok yakın. Bunu yapabilmek için de işte bu tür bir mikrofona ihtiyacım var. Sinema için konuşuyorum. Mesela biz yaka mikrofonu kullanıyoruz. Gösterebilirim herhalde. Şurada duruyor. Yaka mikrofonu da kullanabilirsin tabii ki. O da iyi bir yöntemdir ama onun bir takım sorunları var. Örneğin kumaş gürültülerini alıyor. Gerçekten genel plan çekiyorsan o zaman ya yaka mikrofonu kullanacaksın veya daha kolay bir yolu var. Sesi yakın planlardan alacaksın. Yani genel planda ses Pilot olarak alacaksın. Sonra yakınlarda düzgününü alıp yakında aldığın sesi genelin üzerine koyacaksın. Uzak olduğu için oyuncular zaten anlaşılmayacaktır. Ağızları da büyük ihtimalle tutacaktır. Gerçekten profesyonel takılacağım diyorsan hem yaka hem boom kullanman lazım. Bu arada buna boom deniyor. Kamera üstündeki mikrofonla ses çekilmeyeceğini artık bilmeyen kaldı mı dünyada bilmiyorum ama. Çünkü kamera üstü mikrofonlar omnidirectional, yani her yöne duyarlı. Bütün her taraftan gelen sesleri almaya programlı. E onlarla diyalog çekmek, konuşma çekmek mümkün değil. Onun için bu tür mikrofonlara ihtiyaç var. Bu nedir mesela? Sennheiser'ın Alman markası biliyorsunuz. M K E altı yüz bizim en çok kullandığımız shotgun mikrofon. Bunların yapısında şurada bir enterferans tüp var. Bu sayede yönlenmesini sağlıyor. Yani sadece önünden daha duyarlı bir şekilde ses alıyor ve yanlara daha duyarsız. Bu sayede de ortam sesini daha az alıp önünde konuşan kişiyi daha çok alıyor. Fakat bunu mesela öğrencilere veriyorum. Bunu tutarken diyorum ki bak ağzına tutun. Mesela şimdi benim ağzıma tutmak bu ya. Bir bakıyorum sonra şuraya tutuyor. Şimdi bunu nereye tutarsan oraya alır. Kulağımın sesini dinlersin mesela. Ağzıma tutman lazım ve aslında genel kural olarak bir metreden uzak tuttuğun zaman iyi ses alamazsın. Neden öyle?
<laughs> Kapak açıldı ve düştü. Çünkü şey, gelen ses dalgası ona çarpıp şey oluyor, titreşerek.
Sen söyle çocuğum.
Hocam yakınını almak üzere programlanmıştır.
Programlam. Birisi programlamış onu.
Yani yakınında olacak ki onu algılayabilirsin. Aksi halde etraftaki her sesi alır.
Doğru.
Nasıl doğru ya?
Yani doğru derken kabaca doğru diyelim. Sen bunu ne kadar uzaklaştırırsan o kadar çok gürültü gelmeye başlıyor. Çünkü neden? Esas kaynak yani konuşma azalıyor. Yani ne kadar uzağa gidersen konuşma o kadar diğer seslerin içinde kalıyor. O yüzden tutabileceğin en yakında tutman lazım. Yani bu bütün mikrofonlar için geçerli. Ne kadar yakından tutarsan o kadar iyi ses alırsın. Bu arada bir mikrofonun en büyük problemlerinden biri titreşimdir. Çünkü titreşim de ses olduğu için sesi bozar. Yani takır tukur ses gelir. Mikrofonun mutlaka böyle bir vibrasyon önleyiciye takılmış olması lazım ki olası titreşimlerde tıkır tıkır ses yapmasın. Buna ne deniyor biliyor musun bu arada?
Pisi pisi.
Ölü kedi aslında İngilizcesi dead cat deniyor. Bunu takıyorsun. Böylece mikrofon rüzgar denen beladan korunmuş oluyor.
Peki bu mikrofonlar her zaman mono mu kayıt yapar?
Diyalog her zaman mono kaydedilir. Bu iyi bir soru. Çünkü mono ne demek?
Tek stereo, çift, mono tek.
Stereo ne demek?
<laughs>
Evet. Ya insan sesi monodur. Yani çünkü bir tane ağızdan çıkıyor. Fakat insan duyuşu stereodur. Çünkü iki kulakla duyuluyor. Şimdi stereo ne demek? Bir şeyin nereden geldiğini anlamamı sağlıyor. Çünkü iki kulağa farklı geliyor aslında. Önce birine sonra öbürüne geliyor. Beyin de o farktan ne taraftan geldiğini, ne uzaklıktan geldiğini hesaplıyor. Şimdi diyalog ağızdan çıktığı için ve <laughs> ağızda mono bir speaker olduğu için diyalog mono çekilir her zaman. Biliyorsun sinemada kameranın üzerine ses çekilmez. İşte üç hafta önce o kısa filmi çekerken de gördük. X L R yoktu Red'in üzerinde. Ne yaptık? Ayrı çektik. Buna ne deniyor?
Double system sound, ikili ses sistemi. Bu sinemanın başında bulunmuş bir şey çünkü ses kuşağına yer yok filmin üzerinde. Onun için ayrı çekiyorlar. O ayrı çektikleri sesi sonra buluşturuyorlar filmle yayına gireceği zaman. Sesi çektin, dinleyeceksin ya, kurgu yaptın. Kurgudan sonra da ses miksajına. Şimdi bir sürü insan Türkiye'de miksajı şey zannediyor. Yüksekliklerini yapayım, vereyim. Hayır. Frekans bazında ayarlaman lazım. Yani ne demek bu? Diyelim ki müzik bassa, senin sesinde bassa, sen ne kadar o müziği kısarsan kıs ve senin sesini açarsan aç, karışır birbirine. Neden? Çünkü yakın frekanslar. O yüzden ne yapman lazım? Ya senin sesindeki bası alıp seni tizleştireceksin ya da müzikteki bası alacaksın. O yükseklikleri frekans bazında, başka bir deyişle ne diyoruz ona? E Q, Equalizer. Frekans bazında ses açıp kapaman lazım. Hedefe göre yapman lazım. Yani sen bunu bir yerde yayınlayacaksın. Şimdi sen bunu cep telefonundan seyredecekse insanlar başka bir şeydir. Sinema salonunda seyredeceklerse başka bir şeydir. Televizyonda seyredeceklerse başka bir şeydir. Bütün hedef ortamlara göre yeniden mix yapılması lazım. Neden? Çünkü bütün ortamların standartları farklı. Yani dinamik aralıkları farklı, verebilecekleri frekansları ayrı, yükseklikleri ayrı vesaire vesaire. Bunların hepsinin oraya göre yeniden yapılması lazım.
Hocam diyelim ki ortalama kaydımız var. Nasıl kurtarabiliriz?
Yani normalde diyelim ki biz bunu çekiyoruz, arkada da klima sesi var. Onu ayırmaya çalıştığın zaman şimdi dijital olarak dokunabiliyorsun evet sesin bir sürü şeyine. Ne yapıyor? Belli frekansları aşağı indiriyor bir şekilde. Yani bunu çeşit çeşit yapma yolları var. Fakat sorun şu, bu sesle ilgili temel bir sorun zaten. Birbirinin üstüne düşmüş sesleri ayıramıyorsun. Yani bir insan sesi tek bir aralıkta değil. Atıyorum yüz hertz'ten iki bin beş yüz üç bine kadar gidiyor kimin konuştuğuna bağlı olarak. E bütün aralığa da girmiş oluyor klima sesi. Yani klimanın sesi de insan sesiyle bir yerde çakışıyor. Şimdi onu oradan almak henüz mümkün değil. Yani aldığın zaman bu sefer öbür sesi de bozmaya başlıyorsun falan. Onun için her zaman sette temiz çekmeye çalışmak lazım. Bu arada şeyi duydunuz mu? Microsoft dünyanın en sessiz odasını yaptı. Hep şeyi düşünürdüm. Sıfır desibel vardır. Bir de aşağı doğru gider. Onun nedeni o aslında. Çünkü ses hiç bitmiyor. Sıfır desibelin de altında sesler var. Bizim duyamadığımız, başka gürültülerin maskelediği sesler. Microsoft'un yaptığı oda eksi yirmi beş miydi neydi?
Öyle bir şeydi.
Çok aşağıda. Girdiğin zaman kendi kan akışını duyuyorsun diyorlar. Ve şey, bir süre sonra rahatsızlanma, hatta kendi kendine sesler duyma.
Organların seslerini duyuyormuşsun abi.
Orada duramıyorsun belli bir sürenin üstünde. Ben size sesle ilgili başka bir şey söyleyeyim önce.
Buyurun hocam.
Bu lafları alıp yapıştırıyorlar. Olabilir mi öyle bir şey?
Nasıl?
Benim laflarımdan al bana başka bir şey dedirt.
Ha yap- yapıyorlar canım.
Yok öyle bir şey. Olmaz öyle saçma şey. Şimdilik yok öyle bir teknoloji yani. Ben bir adamın konuşmalarını alayım, oradan birleştireyim, buradan birleştireyim ve akıcı bir konuşma haline getireyim diye bir teknoloji henüz yok. Sen bir şey soracaktın.
Evet hocam. Diyelim ki Nazım abinin deyimiyle ben kasabım. Dükkanı beş yıl çalıştırdım, geldim sonra sete. Sesçi olabilir miyim? Madem bu kadar...
Sen hep bu soruyu soruyorsun ya. Sen çok seviyorsun bu soruyu.
Evet hocam. Halktan bir insanın da. <laughs>
Nasıl iş buluruz? Yani <laughs> Veysi'nin olayı bu. Şimdi Veysi'cim, sesçi olmak için sabahları çiğ yumurta... <laughs>
Ada çayı yaparsınız hocam.
Ben Türkiye'de herhangi bir şey olmak için ne yapmak gerektiğini bilmiyorum açıkçası. Miksaj odası da.
Ben girmiştim Ankara'da.
O da bak koloristler gibidir onlar da böyle bir
Çok büyük bir mikser.
yüzlerce düğme durur ama hiçbirine basmaz. Sadece orada mouse'la bir şeyler yapıyorlar şimdi. Ya diyorum bunlar ne? Ya işte onlar da duruyor falan.
Bir de şov yaparlar biri odaya girdiğinde. Bir tuş var orada. Basıyorsun. Equalizer'ın üzerindeki bütün her şey kendi kendine gidip geliyor falan. Bakar güler sonra böyle işte ben yaptım <laughs> falan diye.
Automation.
Seviyorum ya Türkiye'yi.
Genelde şunu fark ettim. Türkiye'de oyuncular yüksek konuşuyorlar.
Ama tiyatro kökenli oyuncular genelde öyle yapıyor.
Biraz o var. Michael Caine'in lafıydı. Yani aslında sevgilinle konuşur gibi konuşman lazım. Çünkü seyirci seni şuradan görüyor. Yani mikrofon çok yakın tutuluyor ve yakın plansın. Birdenbire böyle konuşmaya başladığın zaman son derece gülünç olursun. Anlatabiliyor muyum? Yani çok daha düşük konuşman lazım. Fakat şunu gördüm. Bir şey çekiyorum. Sesçi oyuncuya şey dedi. Ya biraz daha yüksek konuşur musunuz dedi. <laughs> Şey dedim, ne? Ne? Ne dedin sen dedim yani. Adam şey dedi işte düşük oluyor ses falan diyor. Şimdi bu olamaz yani. Sesçinin çözmesi lazım bunu. Mikrofonu doğru tutmuyordur, kayıtçısı şey değildir. Olmaz yani oyuncu tiyatro sahnesi değil bu yani. Arkaya da duyurayım diye yüksek sesle konuşacak bir durum yok. Mesela şeyi fark ettin mi? Al Pacino falan hep böyle konuşur.
Evet.
Kesinlikle böyle konuşuyor.
Ben onu hep şey zannediyordum eskiden. Çok minimal oynuyor. Ekonomik oynama diyorlar ya işte öyle zannediyordum ama hakikaten adam sesi alabildiği kadar aşağıya alıyor.
Aşağı alıyor. Daha etkileyici oluyor çünkü değil mi Nazım?
Evet bak bir buğu geldi şimdi böyle.
Olmaz öyle saçma şey.
Sisli bir şey oldu şimdi.
Şu an ben aslında sahne sesiyle konuşuyor gibiyim ya. Normalde ben seninle konuşuyorsam böyle konuşurum. Ama böyle konuştuğum zaman yapımcı istemiyor. Niye istemiyor?
Çünkü bilmiyor.
Çünkü enerjisi düştü diyor. Merhaba Nazım. <laughs> Bu benim sesim değil biliyorsunuz aslında bana dublaj yapıyor. <laughs>
Dokma döneminde. <laughs> Dokma döneminde. <laughs>
İşte benim sesim bu. Sesçi olmak isteyen var mı mesela?
Yoktur ki. Yani
<laughs> Nazım'dan müthiş fikir çıktı. Sayın seyirciler, sesçi olmak isteyen yoktur dedi Nazım ya.
görev...
Bunu büyük yapabilir miyiz Murat? Kenara koyalım bu fikri. <laughs>
Hocam görev dağılımı bile yapılırken en sevilmeyen, grup içerisinde en sevilmeyen adama diyorlar ki sen de sesi tut işte. Yani oradan hesap edin işte olayın ciddiyetini.
Gerçekten çok acı bir durum ya. Kimse sesçi olmak istemiyor. Ben sese takıntılıyım biliyorsunuz. Ses çok muazzam bir şeydir.